Abdullahibnimübarek o hayatının her alanında hayırlı bir kimseydi. Hayırlı, güzel bir mücahit, güzel bir ilim talebesi, güzel bir alim, güzel bir abid, çok hayırlı bir insandı Abdullahibnimübarek. Onun hayatına ulaşmak isteyen, şöyle hayatını biraz daha detaylı bir şekilde okumak isteyen kardeşlerimiz, İbrahim Gadban Hoca'nın Abdullah İbni Mübarek hakkında yazmış olduğu, onun hayatını kaleme almış olduğu kitabı okuyabilirsiniz. Abdullah İbni Mübarek'in hayatına daha güzel bir şekilde, daha rahat bir şekilde ulaşabilmeniz için ki tavsiye ederim. Hepinizin okuması, ayrı ayrı üzerinde tefekkür etmesi gerekir. İbrahim Hoca kitabının bir bölümünde Abdullah İbni Mübarek'in komşuluğundan bahsetmektedir abiler. Ne kadar hayırlı, ne kadar güzel bir komşu olduğundan bahsetmektedir. Olay şu şekilde gerçekleşiyor abiler. Abdullah İbni Mübarek'in bir tane Yahudi komşusu var. Yahudi komşusu ve bu adam evini satmak istiyor. Evini ilana koyuyor, işte evini satacağına dair böyle etrafa evinin satılık olduğunu şey yapıyor, yayıyor. Daha sonra evi almak için bazı talipler çıktığında ve bu Yahudi ev sahibine geldiklerinde ev için o Yahudi adam diyor ki ev için 2000 dinar istiyorum. Ev için 2000 dinar istiyorum. Evin talipleri geldiğinde işte nasıl bu ev 2000 dinar etmez? Bu ev ancak 1000 dinar eder. Ve 1000 dinardan fazla etmez kesinlikle. 2000 dinar kesinlikle bu ev böyle bir fiyat etmez diyorlar. Verilebilecek bir fiyat varsa o da 1000 dinardır. Yahudi bu adam diyor ki evet ben de biliyorum. Benim evimin fiyatı ancak 1000 dinar eder. Ancak ben 1000 dinar evim için istiyorum. 1000 dinar da Abdullah İbni Mübarek'in komşuluğu için istiyorum. Onun gibi bir komşuya sahip olacak bu ev alan kişi. Onun gibi hayırlı bir komşuya sahip olacak bu ev alan kişi. Onun komşuluğuna sahip olacak bu ev alan kişi. Bundan dolayı 1000 dinar kendi evim için istiyorum. 1000 dinar da Abdullah İbni Mübarek'in komşuluğu için istiyorum. Abdullah İbni Mübarek bunu duyunca o Yahudi'yi çağırıyor. Çok da zengin biridir Abdullah İbni Mübarek. Ona 1000 dinar çıkarıp veriyor ve diyor ki bununla ihtiyacını gör, ihtiyaçlarını hallet ve evi de satma. Evde oturabilirsin, sen evi de satma. Bu şekilde yaparak hem o Yahudinin komşusunun ihtiyacını görmüş oluyor, paraya ihtiyacı vardı, hem onun ihtiyacını gördü, hem de umulur ki iman eder. Abdullah İbni Mübarek'in yapmış olduğu bu şeyle kalbi İslam'a açılır, hem de bununla iman etmiş olur. Kardeşler şimdi sizler kendinizi düşünün. Böyle bir komşu musunuz? Allah için. Böyle bir komşu musunuz sizler? Veya bizler böyle bir komşu muyuz? Bizler komşularımızın elinden ve dilinden emin oldukları komşulardan mıyız? Bizler en hayırlı olan komşulardan mıyız? Bizler Allah Azze ve Celle'nin kendisinden razı olduğu, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kendisinden razı olacağı bir komşuluğa sahip miyiz? İnanın bu meseleler önemlidir ama Müslümanların yanında veya genel olarak insanların yanında, hepimizin yanında çok basit almış olduğumuz, önemsemediğimiz, az bir değer atfetmiş olduğumuz meseleler haline gelmiştir. Ama inanın bu meseleler çok çok önemlidir.